Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala an yuhşerun nasu ala selasi taraika ragibine rahibine ve isnani ala ba'irin ve selasetun ala ba'irin ve erbaatun ala ba'irin. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kıyamet alametlerinin en sonuncusu olduğu e, e, muhaddisler tarafından beyan edilen <clears throat> kıyamet alametlerinden bir tanesini beyan etmek üzere şöyle buyuruyor arkadaşlar. Yuhşerun nasu, insanlar sevk edilir. Ala selasi taraika, üç fırka üzerine. Tabi ne zaman sevk edilir? Arkadaşlar kıyamete yakın bir zamanda e, Yemen'de Adin e, kuyusundan çıkan bir ateş insanları sevk eder. Şam tarafına ve batı taraflarına doğru sevk eder. Ragibine, o e, birinci grup e, hevesli olduğu halde, rahibine ve korkulu olduğu halde. Ne demek hevesli ve korkulu? Hevesli Şam tarafına gitmek üzere yolun tedarikini etmişler. Yani binilecek hayvan neyse e, tedarik etmişler. E, azıklarını almışlar ve yola koyulmuşlar. Şam'a ulaşmanın hevesiyle ne yaparlar? Yol e, yürümeye devam ederler. Giden, gitmeye devam ederler. Rahibine korkulu oldukları halde ne demek? Ateş geriden beri geliyor, onları yakalayabilir mi diye korkulu oldukları halde de bu şekilde ne yaparlar? Birinci grup bu şekilde. Vesnani, ikinci grupta vesnani ala ba'irin, e, ikinci gruptan bir kısmı e, binilecek deve bulamadıkları için, yani bir kişi bir deveye binmek üzere bir deveye sahip olamadığı için iki kişi bir deveye binmiş olarak yol alırlar. Ve selasetün, üç kişi ala ba'irin, bir deveye üç kişi binmiş olarak ve erbaatun ala ba'irin, dört kişi bir deveye binmiş olarak ve aşeretun ala ba'irin, hatta on kişi bir deveye binmek üzere yol alırlar. Çünkü kendilerine ait, yani bir kişiye bir deve binecek şekilde bir tedarik edememişler. İkinci grupta bu şekilde arkadaşlar. Ve tahşuru bakiyetuhum, geri kalanları da ateş sevk eder, ennaru ateş. Tekilu ma'hum, onlarla beraber kaylule eder. O ateş kaylule eder. Yani onlar istirahat ettiği zaman o ateş de onlarla beraber istirahat eder. Haysu kalu, istirahat ettikleri yerde e, nerede istirahat ediyorlarsa e, ateş de orada istirahat eder.
Ve tebitu ma'hum, onunla, onlarla beraber ateş geceler. Haysu batu, ne zaman gecelerlerse, nerede gece, gecelerlerse o şekilde ateş de onlarla beraber e, geceler. Ve tusbihu ma'hum, onlarla beraber sabahlar. Haysu asbahu, ne, nerede sabahlarlarsa. Ve tumsi, akşamlar, ma'hum haysu emsev, ne zaman nerede akşamladıkları yerde de o ateş onlarla beraber e, akşamlar. Şimdi arkadaşlar bu ateşin e, gerçek manada bir ateş olduğunu izah eden muhaddislerin olduğu gibi e, bu fitne ateşi olduğuna dair de rivayetler var arkadaşlar. E, dolayısıyla <clears throat> tabi hakikatini yine Mevla Teala bilir ama e, son e, kıyamet alametlerinden en sonuncusu olarak ifade edilen bu ateşin, Yemen tarafından çıkacak bu ateşin insanları Şam'a ve batı taraflarına doğru sevk edeceğine dair olan bu rivayet arkadaşlar birçok o hadis-i şeriflerde böyle bu şekilde beyan edilmiş ol, oluyor. Kurtubi de sevkin ikisi dünyada ikisi de ahirette olmak üzere dört defa olduğunu söylüyor. Buradaki haşr kıyametten önceki dünyanın sonunda olacak olan kıyamet alametlerinden sayılan bir e, sevkiyat, yani e, haşr olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Bu hadis-i şerifteki sevkin dünyada kıyamete yakın en son olacak olan e, son kıyamet alameti olduğunu Kurtubi de bu şekilde izah etmiş oluyor. Hakikatini dediğimiz gibi Mevla Teala bilir ama tabi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurmuş ise, ne duyurmuş ise e, zamanı gelenlerin hepsi gerçekleşmiştir, olmuştur e, ve e, zamanı gelmeyenlerin de hepsi olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada deve deniliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şeriflerde binek diyor, merkep diyor. Merkep binek demektir. Bunu <clears throat> herhangi bir araca, herhangi bir ne bileyim arabaya, uçağa veyahut da gemiye e, hamledebiliriz arkadaşlar. Merkep binek demek çünkü. Fakat e, Efendimiz ba'ir dediğine göre burada deve olduğuna dair kesin e, bundan şüphe yoktur. Başka bir sevkiyat yapılacak bir aracın olmadığı anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Tabii insanın aklına geliyor şu zamanda e, insanlar neredeyse işte e, uçan arabalar yapacak ki yaptılar. E, böyle bir dönemde, e, teknolojinin bu kadar gelişmiş olduğu bir dönemde ve daha da gelişeceği benzer bir dönemde e, yani insanların binecek bir arabası, uçağı olmayacağına ve deve bile bulmakta zorlanacağına dair böyle bir rivayet nasıl anlaşılabilir diye sorarsanız arkadaşlar, bunun da akli delilleri mevcut. Şu anda bilim adamları da onu söylüyor. Artık insanoğlu yani teknolojide son raddeye gelmek üzere, artık bundan sonra geri dönüş başlayacak. Elektrikler kesilmesi söz konusu olacak deniliyor. İşte ne bileyim bir takım kaynakların biteceği söyleniyor. Artık eskisi gibi binek hayvanlarının atlar, eşekler, affedersiniz develer olacağına dair böyle bilim adamlarının bile sözleri dolaşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla E, Mevla Teala her şeye kadir. Mevla Teala'nın bir kün demesine bakar. Bir anda elektrik gider. Bir anda ne bileyim e, petrol yanmaz olur. Bir anda ne bileyim gaz tutuşmaz olur. Ne bileyim hani ne, ne varsa enerji olarak ne e, kullanıyor isek hepsi bir anda bitebilir. Arabalar gitmez olur. Her şey Allah'ı dinler arkadaşlar. Her şey Allah'ı dinler. O arabalar, o gemiler, o uçaklar, o elektrikler hepsi Allah'ı dinler. Rabbimizin e, bir ol deme e, emrine bakar. Dolayısıyla biz bunlara iman ediyoruz. Fakat yani bunun nasıl olacağına dair böyle e, muhaddislerin, ulemanın e, çeşitli rivayetleri, beyanları var. E, bunlara da ihtimal veriyoruz. E, kimisi öyle e, izah etmiş, Resulullah'ın sözünü bu şekilde izah etmiş, kimisi diğer şekilde izah etmiş. Bunların hepsine iman ettik. Hangisi gerçekleşeceğine dair, hangisi olacağına dair ne zaman yaşadığımız zaman onu görmüş olacağız. Mevla Teala Hazretlerimiz bu hadis-i şeriflerden o kıyamet alametleri kendi üzerimize gelmeden önce e, tesirlenmeyi, e, tedbir almayı ve e, ahirete hazırlanmayı, o kıyamete hazırlık yapmayı hepimize ikram eylesin. Ee, yarın ahirete gittiğimiz zaman hazırsız, hazırlıksız yakalanmaktan ve Allah'ın huzurunda mahcup olmaktan, cehenneme sevk edilmekten cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.